Arkadaşlar şimdi yengeç tuttum ve karides tuttum. Şimdi onları salacağım. Gördüğünüz gibi en büyük olan ortadaki. Ama ilk karidesleri dökeceğim. Sonra yengeçleri dök. Oy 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 oy. Şimdi ben şu tarafa geleyim. Burada karidesleri döküyorum. Şimdi şunu da çıkar. Bu da gelsin. Bıyıklı. Hayır. Hayır, çıkma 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 çıkma. Lan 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 lan. Şunu sizin için alıyorum. Aa, kaçtı. Şunu alma geleyim. Şimdi şuraya koyayım şunu da. Oo. Şimdi naneyi yediler işte. Büyük olan. Oha! Lan o ne? Lan sen nesin lan? Bir tane yengeç aldım. Şuraya bırakayım, hadi gel. Tamam. Büyük olan şurada. Oy. Arkadaşlar bunu ben şu an alamam. Çok büyük olduğu için korkuyorum biraz. Şimdi 2 dakika bekleyin, ben bir şey getireceğim. Abi yengeçi alabilir miyim?
Alamazsınız. O benim.